Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ala alihim ve ashabihim ecmain. Değerli Müslümanlar, bir sene önce Arapça öğrenmeye başlamıştık. Askerlikten dolayı ara vermiştik. Biz Avamil kitabını okuyoruz. Avamil kitabı da üçe ayrılıyor. Amil, mamul, irab. Amil 60 tane, mamul 30 tane, irab 10 tane. Amil kısmını incelemiştik. Amil kendi içerisinde gruplara ayrılıyor. Amil lafzi semai okumuştuk. 49 taneydi. Bunlar da 5'e ayrılıyordu. Şimdi amili kıyasiye geldik. Bunları hep anlatmıştık. Şimdi dördüncü kısma geldik değerli Müslümanlar. Amili lafzi kıyasinin birincisi mutlak fiil, ikincisi ismi fail, üçüncüsü ismi mef'ul ve şimdi dördüncüye geldik. Ve rabi'u, dördüncüsü. Ey yani minel amilin kıyasi, kıyasi amilin dördüncüsü nedir? As-sıfetül müşebbehetü. Benzeyen sıfattır. Neye benziyor? Bismil faili, yani ismi faile benzeyen sıfat. Neden ismi faile benziyor? Çünkü müfredi var, tesniyesi var, cemiyesi var. Biz sıfatı müşebbehenin tanımını şöyle yapıyoruz. Lazım fiillerden gelir. Aynı zamanda ismi fail yerinde kullanılır. Kendisinde devam ve subut manası içerir. İşte bu sıfatı müşebbehenin tanımıdır. İşte nedir? Hasenün, seyyidün, ceyyidün. Bunlar ismi faile benzeyen sıfatlardır değerli Müslümanlar. Bu kelimeler. Fehiye. Evet, fehiye. O sıfatı müşebbehe eyzan. Yani ey kesmil faili vel mef'uli. Aynı şekilde ismi fail ve ismi mef'ul gibi amel eder. Yani onun şartlarını taşır. İsmi fail, ismi mef'ul, fiil gibi, amil gibi amel etmesi için şartlar var. Ne olmayacaktı? Mevsuf olmayacaktı. İsmi tasgir kalıbında gelmeyecekti. Ve şartları şuydu. Müptedaya itimat edip haber olarak gelmesi lazım. Mesela hemen örnek vereyim. Zeydün Hasenün gulamuhu. Zeyd nedir? Hasenün gulamuhu. Burada Hasen kelimesi ne oldu? Haber konumuna düştü. Haber konumuna düştüğü için amel etti. Gulamu kelimesini ref etti. Fail aldı. Mesela caeni raculun, bana adam geldi. Öyle adam geldi ki Hasenün gulamuhu. Burada Hasen ne bu sefer? Sıfat konumuna geldi. Yine amel etme şartlarını tuttu. Gulamu kelimesini ref etti. Fail aldı. Yine bir örnek daha vereyim. Caeni raculun Bana adam geldi. Ne olduğu halde hasenen gulamuhu. Yine burada hasene kelimesini ne yaptı? Hal olarak geldi. Zinhale hal oldu ve amel etme şartlarını yerine geldi. Gulamu kelimesini ref etti, fail aldı. Bunları daha detaylı bir şekilde izharda göreceğiz. Mesela hasenün ez-zeydan. Zeydler güzel midir? İstifhamdan sonra geldi mesela. Mesela nefi ma'sından sonra. Ma hasenün ez-zeydani. Zeydler güzel midir? Yine ne oldu? Nefiden sonra geldi, istifhamdan sonra geldi. Amel etme şartını tuttu kendisinde. Bu şartlar olduğu zaman ne yapıyor? Ref edip fail alıyor. Ne? Sıfatı müşebbeh. Ta'melü amel eder. Amele fi'liha. Fiilinin ameli gibi amel eder. Yani ref eder, fail alır. Yani lazım fiil gibidir. Yani la yecibu bil mef'ulü bih. Mef'ulü bih ihtiyacı duymaz. Lazım fiilin tanımı da budur. Nahvu ne gibi? El ibadetü, bakın el ibadetu hasenun sevabuha. El ibade şimdi ne oldu burada? Mübteda. Başlangıç. Mübteda. İbadet nedir? Hasenun. Güzeldir. Ne güzeldir? Sevabuha. Yani kez zekatı, kel hacci, değil mi? Kes savmi, oruç gibi, namaz gibi bunlar ibadettir ve bunun sevabı güzeldir. Değerli Müslümanlar. Şimdi bizim burada aradığımız hasenün kelimesidir. Çünkü sıfatı müşebbehedir. İsmi faile benziyor. Müfredi var, tesniyesi var, cemisi var. Aynı zamanda değerli Müslümanlar müzekker olarak, müennes olarak da kullanılabiliyor. O yüzden ismi faile benziyor. İbadet nedir? Hasenün. Hasenün burada haber konumuna düştüğünden artık hasen kelimesi artık kıyasi amildir ve ne yapıyor? Fiil gibi amel ediyor. Sevabı kelimesini ref etti, fail aldı. Bir örnek daha vermiş. Vel masiyetü kabihun azabuha. Masiyetü şedde yok. Vel masiyetü kabihun azabuha. Vel masiyetü, masiyet nedir? Kabihun, çirkindir. Ne çirkindir? Azabuha, onun azabı çirkindir. Yani kötüdür. Masiyet günah manasına geliyor. Masiye yine burada müpteda, kabihun haber. Haber olduğu için amel etti. Azabı kelimesini ref etti. Kendisine fail aldı. Vel hamisu, beşincisi yani minel amilel kıyasi. Kıyasi amillerin beşincisi nedir? İsmü tafzil. İsmi tafzildir. Emsede okumuştuk bunu. Nesara yensur nasran nasirun mensurun. Lem yensur lemma yensur ma yensur la yensur len yensur li yensur la yensur unsur la tensur mensarun minsarun nasraten nisraten nusayrun nasriyun nassarun ensaru. Ensaru nedir? İsmi tafzil. Ensaru, ekramu, değil mi? Bunlar hep ismi tafzil.
Fehuve o ismi tafzil ya'melu amel eder, amele fiilihi fiil gibi amel eder. Ama şartlar var değerli Müslümanlar. Dediğim gibi bu şartları avamilden sonra okuyacağımız İzhar kitabında göreceğiz. Ama ben yine şartları örnekte anlatacağım. Ne olması lazım, ne olmaması lazım. Nahvu ne gibi? Ma min raculin ahsene fihil hilmu minhu fil alimi. Terkibindeki ahsene. Değil mi? Terkibindeki ahsene gibi. Şimdi mana verelim. Ma min raculin adamdan yoktur. Yani hiçbir adam yoktur. Öyle adam ki ahsene en güzeldir. Nerede? Fihi kendisinde en güzeldir. Kendisinde ne güzeldir? El hilmu hilim yumuşaklık. Kimden? Minhu yani minel hilmi yumuşaklıktan. Kimde olduğu halde? Fil alimi alimde olduğu halde. Yani alimde olan yumuşaklıktan daha güzel, daha güzel yumuşaklık hiçbir adam yoktur. Yani alimdeki yumuşaklık daha güzeldir diğer adamlardan. Şimdi bu terkipte ahsene kelimesi ne yaptı? El hilmu kelimesini ref etti, fail aldı. Şimdi şartlar nedir değerli Müslümanlar? Şartlar şu. Kelam diyor menfi olması lazım. İzhar kitabında öyle yazar. Yani kelam menfi ise ahsene kelimesi ne yapar? Ref eder, fail alır. Yok, kelam menfi olmazsa değerli Müslümanlar ref edip fail alamıyor yani. Amel etme şartları olması lazım. Bir de lafzen öncekinin sıfatı olması lazım. Aynen öyle bakın. Ma min raculin adamdan hiçbir adam yoktur. Öyle adam ki ahsene. Ahsene kelimesi sanki racülün sıfatı gibi. Halbuki hilmin sıfatıdır. En güzel hilim. Bu hilim de hem alimde var hem adamda var. İki şey arasındaki ortaklıkta, iki şey arasında bir ortak konu var. Ne? Yumuşaklık. Bu yumuşaklık birinde mufazzal olacak, birinde mufazzalun aleyh olacak. Yani birinde o hilim daha yüksek olacak, birinde o yumuşaklık ondan daha üstün olacak. Değil mi? Alimdeki yumuşaklık diğer adamlardan daha iyidir, daha güzeldir. Ve amel etme şartları da böylelikle tutmuş oluyor değerli Müslümanlar. Burada aradığımız ahsenedir. Bunları izharı daha iyi anlayacağız. Ahsenedir aradığımız. Ne yaptı? El hilmu kelimesini refetti, fail aldı değerli Müslümanlar. Ve sadisu altıncısı yani minel amilin kıyasi. Amili lafzı kıyasinin altıncısına geldik. Nedir? El masdaru mastardır. Fehuve aynı şekilde eyza aynı şekilde ismi fail gibi, ismi mef'ul gibi, sıfatı müşebbehe gibi ne yapıyor? Amel ediyor değerli Müslümanlar. Ya'mel amel eder, amele fiili fiilinin ameli gibi amel eder. Ne? Mastar.
Nahvu ne gibi? Yuhibbullahu, Allah seviyor. Teala, öyle Allah ki Teala yüce olan Allah neyi seviyor? İ'taen lehu, kendisine kulluk edilmesini seviyor. Kim? Abdühü, kulunun, yani Abdullahi, Allah'ın kulunun ona ibadet etmesini Allah seviyor. Neyi seviyor? Fakiran, fakiri neyi? Dirhemen, dirhem vermeyi seviyor. Yani Allah Teala kulunun ona itaat ederek fakire dirhem vermesini seviyor. Burada aradığımız mastar manasında mastar olan i'daen, yani ada yudi i'daen mastar olarak geliyor. Buradaki mastar abdühü kelimesini refetti, fail aldı. Fakiran kelimesini birinci mef'ul, dirhemen kelimesini ikinci mef'ul aldı. Bu ikisi de mef'ulü bihtir. Bunları da yine İzhar kitabında göreceğiz. Avamilde biraz detaylı görmeden normal göreceğiz ama İzhar'da bunların hep detaylı şartlarını okuyarak öğreneceğiz. Yani bizim burada aradığımız i'daen mastardır. Burada mastar ne yaptı? Abdühü kelimesini refetti, kendisine fail aldı. Ve sabi'u yedincisi, yani ey minel amil kıyasi, kıyasi amilin yedincisi nedir? El ismul mudafı, ismi mudaftır. Yani izafet terkibindeki muzaftır değerli Müslümanlar. Kapının kolu diyoruz değil mi? Kapının kolu. Bunlar hep isimlerin izafetle tamamlanması. Fehve o ismi muzaf nedir? Ya'melü amel eder, neyi? El cerra, cerri amel eder. Yani cer yapar. Kendisinden sonra kelimeyi cer yapar. Nahvu ne gibi? İbadetullahi Teala hayrun terkibindeki ibadetü kelimesi. İbadetullahi Allah'a kulluk, Teala yüce olan öyle Allah ki yüce olan Allah'a kulluk nedir? Hayrun en hayırlı olandır. Değil mi? Ayet-i kerime var. El malu vel benune zinetul hayatid dünya vel bagiyatus salihatu hayrun indallah. Dünya malı, evlat, çocuk, şu bu hepsi süstür. Dünya hayatı süsüdür. Kalıcı olan salih ameldir ve Allah katında hayırlı olan da budur. Burada aradığımız ibadetü kelimesidir değerli Müslümanlar. İbadetullahi derken Allah kelimesini ne yaptı? Cer etti ve muzafın ileyh olarak aldı. İbadetü muzaftır. Allahi de muzafın ileyhtir değerli Müslümanlar. Ve thâminu sekizincisi nedir? El ismu isim. Öyle isim ki el mübhemu kapalı isim. Yine öyle kapalı ki tamı tam kapalı isim.
Şimdi tam isim nedir? Onu inceleyelim. Tam isim nedir? İsim 5 şeyle tamam olur. Bir, kendi nefsiyle. Yani muttasıl bir zamir alır kendisine. Kendisini öyle tamamlar. Veyahut da ismi işaretse. Mesela mâzâ eradallahu bihâzâ mesela gibi. İsmi işaret de tamam olur. Veyahut da tesniye nunuyla veya şibi cemi nunuyla, bu sayılarda olan aşrune, değil mi? Telâtûne, bunlarla tamam olur. Bir de tenvinle tamam olur. Çünkü tenvin olduğu için mudaf olmaz. Aslında ismi tam demek şu demek, mudaf olmayan demek. Yani kendisini tamamlamak için bir izafete ihtiyacı olmayan demek. Tam isim yani. Bu da 5 ile tamam oluyor değerli Müslümanlar. Bunları yine İzhar kitabında detaylı şekilde göreceğiz. Fehve o ismü mübhemi tam. Mübhem de mübhem kapalı, yani manası açılmamış şeydir. Şimdi anlatacak. Fehve o ismi mübhemi tam, tam kapalı isim nedir? Yamül amel eder. Neyi? En nasbe, nasbı yapar. Nasb yapar yani. Yani temiz alır. Kapalılığı açar, temiz alır ve onu nasb eder. Kapalı bir isminden sonra temiz gelir bir kelime. O kelime de kapalı ismi açıklar. Açıkladığı için o kelime temiz diye isimlendiriliyor. O temizin de son harekesini nasb ediyor. Fetha yapıyor. Nahvu ne gibi? Et-teravihu, teravih nedir? İşrune, 20'dir. Ne yönden? Rak'aten, rekat yönünden. İşrun kelimesi 20. Yani 20 derken ne demek istiyor? Kapalılık var değil mi? Rak'aten yani rekat yönünden. 20 rekattır. Ne yaptı burada? Aradığımız işru nedir? İşrune kelimesi ismi mübhemi tamdır. Değil mi? Şimdi cemi nunuyla ne oldu? Kendini tamamladı ve kapalılık var. 20 ne? 20 ne? Rak'aten yani. Rekat yönünden. Bu da ne yaptı? Rak'aten kelimesinin son harfin harekesini nasb etti, fetha yaptı. Ve tâsi'u amili lafzi kıyasının dokuzuncusu nedir? El ma'nel fi'lu. Ma'nel fi'li. Manayı fiildir. Yani kendisinde fiil manası bulunan kelimelerdir. Kelime isim, kelime isim ama içinde fiil manası var değerli Müslümanlar. Mesela hop. Hop isimdir değil mi? Hop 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 diyorsun, ne demek? Dur diyorsun değil mi? Bu sefer hopu yüklem manasına veriyorsun mesela. Adam arabayla geri geri geliyor. Hop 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 diyorsun. Hop isim. Fiil değil yani. Yüklem değil. Ama kendisinde yüklem manası var. Bunun gibi yani. Kendisinde fiil manası bulunduran. Ey yani küllü lafzin, her lafız ki yüfhemü anlaşılıyor. Minhu o isimde, o lafızlarda ne anlaşılıyor? Manel fiili, fiil manası anlaşılan her lafız nedir? Manayı fiildir. Nahvu ne gibi? Heyhatel muznibu.
Heyhatel müznibu minallahi teala. Heyhate uzak olsun. Kim? El müznibu. Günah işleyen. Kimden? Minallahi teala. Allah Teala'dan. Şimdi heyhat kelimesi isimdir ama kendisinde ba'ude yeb'udu manası var. Ba'ude uzak oldu. Uzak olsun. Yani. Şimdi diğer örneğe bakalım. Ve teraki zenba. Burada teraki kelimesi ütrük manasında. Ütrük, terk et. Bunun faili tahtında vaciben nedir? Müstemir olarak ente, sen, yani uzak ol, ütrük. Terk et. Neyi? Zenben, günahı terk et. Ve teraki isimdir. Değil mi? Fiil değildir. Ama kendisine ütrük manası var. Emri hazır manası var. Günahı terk et. Kur'an-ı Kerim'de var ya, günahın açını da gizliliğinden kaçının diyor. Günahın hem gizlisinden hem de aşikar olandan kaçın. Ve nahvu yine ne gibi? Ma fid dünya rahatun. Dünyada yoktur ne? Rahatun, rahatlık yoktur. Fid dünya zarf-ı müstakardır. Zarf-ı müstakar da manayı fiildir değerli Müslümanlar. Burada aradığımız fid dünyadır. Rahatunu refetti, fail aldı. Ve nahvu ne gibi? Yenbaği gereklidir, lazımdır. Kime? Lil alimi, alim için lazımdır. Ne? En yekûne olması. Yani mensuben ila Muhammedin. İsim mensup da manayı fiildir değerli Müslümanlar. Mensuben ila Muhammedin manası var. Alimin Muhammed'e mensup olması lazımdır. Ne? Hulukuhu, ahlak bakımından. Yani alimde peygamberimizin ahlakı olması gereklidir, lazımdır diyor. Burada arada Muhammediyendir. İsmi mensuptur. İsim mensup da manayı fiildir. Huluku kelimesinin gaf harfini ne yaptı? Refetti, fail aldı. Oradaki hü de muttasıl zamirdir değerli Müslümanlar. Hü. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına mensup olması lazım. Her alime bu gereklidir. Alim mutlaka mutlaka peygamberin ahlakını kuşanması gerekir. Dediğim gibi aradığımız burada Muhammediyya kelimesidir. İsim mensuptur. İsim mensup da manayı fiildir. Kendisinde fiil manası var. Huluku kelimesini refetti, fail aldı. Şimdi amil lafzı kıyası bitirdik. Amil lafzı 60 taneydi. 49 tanesi amil lafzı semaiydi. 5 neviydi. Bunları inceledik. İsimlerde amil vardı. Fiillerde amil vardı. Şimdi de yani fiillerde amel eden harfi cellerde mesela ismin sonunu şey yapıyor. Fiiller vardı.
Amil lafzi semaide. Şimdi amil lafzi kıyasi okuduk. 9 tane. 49, 9 daha 58. Kaldı 2 tane. 60'ı tamamlayacağız. Vel maneviyyü, manevi amil nedir? İthnani, 2 tanedir. El evvelü, birincisi nedir? Rafi'ul mübtedeyi vel haberi. Mübteda ve haberi ref edendir değerli insanlar. Şimdi örneğe bakalım. Nahvu ne gibi? Muhammedun Resulullah. Şimdi bakıyorsun hepsi isim. Allah da isim, Resul de isim, Muhammed de isim. Değil mi? Amil yok. Amilden soyulmuş. Peki bunları kim ref etti? Muhammedun kelimesinin dal harfini ref eden nedir? Manevi amildir. Manevi amil nerede oluyor? Müpteda, başlangıç ve başlangıcın haberi. Muhammed nedir? Resulullah Allah'ın elçisidir. O yüzden Resulü kelimesi nedir? Haberdir. Yine lü kelimesini ref ediyor. Kim? Manevi amil. Çünkü amil yok ortada. Mesela fiil olacak ki Nasara yardım etti. Kim? Zeydün, Zeyd, Amran, Amra. Nasara fiildir. Zeydün'ü ref etti, fail aldı. Amran kelimesini nasb etti, mef'ul aldı. Ama şimdi burada amil yok. Amil olmadığı için ne diyoruz? Manevi amil. Mana bakımından ref oldu yani. Muhammed nedir? Resulullah. Bazen şöyle hata yapabiliyoruz. La ilahe illallah Muhammederra olmaz. Hata bu. La ilahe illallah Muhammedürra. Dürra olacak. Çünkü manevi amil var burada. Ref olması lazım. Ama eşhedü enne Muhammeder diyebilirsiniz. Çünkü burada ne var? Enne var. Enne ne var? İsmin nasb haberini ref eder. İsmin nasb etmiş. Muhammede kelimesini nasb ediyor. Bunları hep öğrenmiştik amili okurken. Ve thani, ikincisi nedir? Rafi'ul fi'lil muzari'i. Fiili muzari ref eden manevi amildir. Biz ne öğrendik fiili muzari'de? Fiili muzari nasb edenler vardı. En, len, ken, key, izen. Değil mi? Bunları öğrendik. İşte len yensura, en yensura, iden yensura, key yensura. Hep sonu ref, nasb oldu. Bir de cezim öğrendik değil mi? Cezimler neydi? Emir lamı, nehi lamı. Değil mi? Sonra in, mahma, ma, men, eyne, meta, enne, haythu, izma, izama bunlar vardı da. Bunlar ne yapıyordu? Fiil muzari cezmediyordu. Lem yensur. Değil mi? Cezmediyor. Emir lamı, lehi lamı değil mi? Unsur, la tensur hep cezmetti. İn yensur yine ne yaptı? Cezmetti.
Biz nasb edenleri, cezmedenleri okumuştuk. Peki ref edenleri okumadık. Ref eden de manevi amildir. Şimdi bakalım nahvu ne gibi? Yerhamullahu Teala et-taibe. Yerhamullah, Allah rahmet ediyor. Öyle Allah ki Teala yüce olan Allah kime? Et-taibe, tövbe edene. Veya dua manasında Allah tövbe edene rahmet etsin. Değerli Müslümanlar, burada aradığımız yerhamudur. Yerhamun başında fiili muzari nasbeden edatlardan hiçbiri yok. 4 taneydi değil mi? En, len, key, izen bunlar yok. Fiili muzari cezmeden 15 tane harf vardı. Onlar da yok. O zaman ne oluyor? Yerhamü kelimesinin mim harfini ötre yapan manevi amildir. Yerhamullah, Allah rahmet ediyor. Teala et-taibe. Şimdi el babu sani fil mamul. Şimdi mamul bahsine geldik. Mamulde artık amilin üzerinde etki ettiği kelimeleri ne yapacağız? Öğrenmeye başlayacağız. Aslında benim anlattığım format biraz üst düzey. Yani üst düzey konuşuyorum çünkü kafada izhar kitabı da var, kafiye kitabı da var. Şimdi onlardan da söylemek zorunda kalıyorum çünkü o kitaplardan da yani önceden bahsediyorum. Onun içeriğini bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü daha detaylı öğrenmek lazım. Yani izhara geldiğimiz zaman biraz daha kolaylaşır. Yani farkındayım, biraz üst düzey gidiyorum yani aşırı üst düzey gidiyorum. Ama aslında bu şudur, benim isteğim şu. Yani Arapça öğrenip de unutan arkadaşlar için ben yardımcı olmaya çalışıyorum aslında. Çünkü bu ilim hocanın yanında olmadan öğrenilmez. Yani uzaktan öğrenilmez. Uzaktan öğrenilmediği için ben aslında Arapçayı okuyup da unutan arkadaşlara veyahut da işte biraz okumuş, sonra ara vermiş, avamili okumamış mesela. Veya avamili okumuşsa izharı okumamış. Bu arkadaşlar yardımcı olmak amacımla ben ne yapıyorum? İşte bunları biraz daha detaylı haliyle anlatmaya çalışıyorum. Allah Teala niyetimizi hali eylesin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim anlamayı, yaşamayı bize nasip etsin. İşte bu fiili muzariyi anlattık, manevi amili anlattık. Müpteda haber anlattık. Yani nevazım ve cevazımla boş olan, değil mi? Hali olan fiili muzarinin manevi amil tarafından nasıl ref olduğunu konuştuk. Müpteda haberi konuştuk. Amili kıyası 9 taneydi. Bunlara işte mutlak fiil, ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbe, ismi tafzil. Bundan sonra ismi mudaf, mastar, ismi hemta, manayı fiil. Bunları okuduk. İşte amil lafzi semai okuduk. 49 taneydi. 5 nevide ayrılıyordu. Bunları hep incelemiştik. Şimdi mamule geldik. Allah Teala hayırlı eylesin. El Fatiha.